Satın.
Dur daha başla.
Merhaba arkadaşlar, YouTube'un satın kolay bir yapıyoruz. Bunlar bir şeyden suda bir şey var, çöpte bir şey yok ama. Çöpte bir şey var ama bakalım ne var şimdi bakalım. Su var. Bu turuncu. Bu yeşil. Bu bu da siyah. Su. Şunlar da kahverengi. Şunlar da böyle sarı. Şunlar da kırmızı. Bu da mavi. Üçlü yaptım size. Kapağını da kapatalım da üşümesinler. Ama bu su pislenmiş de onu yıkadım ve şöyle tutun, tamam mı? Kapağını bu anahtarla açacaksınız. Tamam mı? Tamam mı? Kolay gelsin size. Bay bay.